Zeytinin başkenti Mut olsun gayri isimli şiiri.
Damdan dama uzadı oru vay vay, dağlara hanım Ayşem.
Mutumuzdan bereket akıyor. Her zaman söylüyoruz, mutlu övünüyoruz. Muta geliyoruz, mutlu oluyoruz sayenizde. Çalışmaktan, emek etmekten, alın teri döken insandan zarar gelmez. Hepimiz çalışacağız. yediden yetmiş yediye. Eğer dünyayla rekabet etmek istiyorsak çalışacağız. Bunun formülü belli. Bir, çalışacağız. İki, birlik ve beraberlik içerisinde olacağız. Birbirimizi sarıp sarmalayacağız. Ayrım gayrım yok. Burası Anadolu. Doğudan batıya, kuzeyden güneye. Burası Anadolu. Bizim buluşacağımız nokta belli. Bizim mürşidimiz belli. Gazi Mustafa Kemal. Bayrağımız belli. Ay yıldızlı al bayrak. Hep onun çatısı altında. Onun gölgesinde bir arada olacağız. Mut üretmeye devam ettikçe biz de Mut'a desteğe devam edeceğiz. Bizim görevimiz bu. Onun için bize destek verdiniz. Rekor oyla destek verdiniz. Mut halkına teşekkür ediyoruz. Hiç merak etmeyin. Sorumluluğumuzu biliyoruz. Görevimizi, yükümüzün ağırlığını biliyoruz. Çünkü haram yemiyoruz. Sizler için çalışıyoruz. Az önce söyledik. Yolumuz belli. Çalışacağız. Belki de ilk seçimlerde diyecekler ki, bakın Belediyede ne güzel hizmetler yapıyorlar. Ayrımcılık da yapmıyorlar. Adaletsizlik de yapmıyorlar. Herkesi kucaklıyorlar. Belki de bize diyecekler ki ülkeyi sizler yönetin. Bir de siz yönetin bakalım. Bu memleketin evladı değil misiniz? Siz yönetin diyecekler. Ben buna canı yürekten inanıyorum. Az önce Mehmet Erdem çocuğumuz şiir okudu. Zeytinin başkenti Mut olsun gari diyor. İşte size bir marka yarattı. Bir motto yarattı. Mut'un zeytinyağı başka markalar adı altında sanki bir başka bölgenin zeytinyağı gibi pazarlanıyor. Üretim güzel ama akılla hareket edeceğiz. Marka yaratacağız. Tanıtacağız. Dünyanın dört bir yanında Mut'un zeytini, zeytinyağı aranır olsun. Mansur Başkanımıza da güzel bir hediye hazırlayalım. Bakın birlikten güç doğuyor. Mut zengin bir ilçemiz. Coğrafyası geniş. En yüksek tarımsal desteği yaptığımız ilçelerden bir tanesi burası. Adalet dedik, hak dedik, ayrımcılık yapmayacağız dedik. Yapmadık. Ama mesele oysa, benim derdim oy almak değil. Ama mesele oysa zaten halk bunu gördü. otuz bir Mart'ta gördü. O samimi çalışmayı, hizmeti, emeği, alın terini gördü. Zaten desteğini verdi. Endişeniz olmasın. Daha çok geleceğiz. Nerede ne derdiniz var? Nerede ne sorunuz var? Hepsini çözeceğiz. İnşallah önümüzdeki süreçte bir de Ankara'nın desteğini alacak fırsat bulursak zaten değmeyin keyfimize. O zaman her şey çok çok daha güzel olacak. Burada sizlerle Ankara'dan gelen değerli konuklarımızla, diğer ilçelerden gelen değerli başkanlarımızla, hep beraber sayın milletvekillerimizle, siz değerli hemşerilerimizle çok güzel bir festival olmasını diliyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Bereketli olsun, kazancımız, rızkımız bol olsun. Her şey güzel olsun, mutluluk olsun, kardeşlik olsun. Hepimizin arzusu bu. Bir arada olacağız. Hepinizi seviyoruz. Hepinizi sayıyoruz. Kendinizi iyi hissedin. Kendinizi güvende hissedin. Sizi seven, sayan, sizi değerli gören belediye başkanlarınız var artık. Bunu böyle bilin. Huzurlu olun. Hiç merak etmeyin.
En kötü günümüz böyle olsun.
Evet, Mut Belediye'mizin düzenlediği bu festivale katılmaktan son derece mutluyum. Mut'un da Türkiye'deki diğer tarihi yerler gibi çok değerli eserleri var ve bunlar gün yüzüne çıkıp tanıtılmayı bekliyor. Evet, Mut'a geldik, mutlu olduk dedik biraz önce. Böyle güler yüzlü insanları gördükçe gerçekten mutlu olduk. Bizler Vahap Başkanımız söylediği gibi iki bin on dokuzda seçildikten sonra şöyle çalışmalar yaptık. Belediyeciliğin sadece yoldan, kaldırımdan, asfalttan, betondan, binadan ibaret olmadığını, vatandaşın kafasını kaldırıp herhangi bir ihtiyacı olduğunda bana kim yardım edecek dediği zaman elini uzatan bir kurumun belediye olduğunu halka anlatmaya çalıştık. Bizler halk, halkın verdiği oylarla seçiliyoruz, onların verdiği bütçeyi yönetiyoruz. Bizler emanetçiyiz, patron falan değiliz. Gerçek patron halktır. Paranın sahibi, emanetin sahibi halktır. Bu nedenle çılgın proje yapıyoruz diye paraları boşa götürüp halkın tertemiz parasını hiçbir zaman boşa harcamadık. Gerçek asli ihtiyaçlar neyse oralara harcadık. Dolayısıyla vatandaş bunları seçerseniz şöyle olur, bunları seçerseniz böyle olur lafının tam tersine kendi paralarını çarçur etmeyen, ona kendi parasını harcamadığı hiçbir yere belediyenin parasını da harcamayan yöneticileri gördü. Örnek bir belediyecilik yaptık ki hem Mersin'de Vahap Başkanımı hem Ankara'da bizi rekor oyla seçtiler. Nasıl yaptık? İşte Vahap Başkanımın söylediği gibi siz oy vermediniz diye gitmemek yerine hiçbir yokmuş gibi çalışarak onları utandırdık. Ve çok şükür yüzde altmış oyla Türkiye rekoru kırdık. Türkiye rekoru kırdık derken bir hakkı teslim edeyim. Biraz önce söyledim, Türkiye rekoru Vahap Başkanıma ait. Neden derseniz, evet yüzde altmış nokta beş, otuz puan fark attık ama Vahap Başkanımın geçen seçimle bu seçim arasındaki farka baktığınız zaman rekor, e, rekortmen Vahap Başkanım. Kendisini tebrik ediyorum. Onun yaptığı çalışmaları değerlendiren tüm Mersin halkına da sonsuz teşekkürler ediyorum. Bizleri bir hedef bekliyor. Bizim bütün hangi partiye ait olursa olsun ortak değerlerimiz, ortak değerimiz vatanımız, bayrağımız, İstiklal Marşımız Türkiye'mizdir. Bununla bizim de Türkiye Cumhuriyeti'nin adıyla Türk kimliğiyle derdi olmayan herkesle yan yana yürümeye hazırız. Ve dolayısıyla Cumhuriyete sahip çıkan herkesle bu ülkede birlik beraberlik içerisinde yaşamak isteyen, ortak yaşama kültürüne sahip olmak isteyen herkesle yan yana olmaya devam edeceğiz. Şimdi sıra geldi Vahap Başkanımın dediği gibi. Bu yolda ülkeyi tekrar eksikleriyle gediklikleriyle bir an önce güçlendirilmiş parlamenter sisteme döndürmeye, Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği şu anda çöken adaletinden, sağlığından, eğitimine kadar tüm kurumları yeniden ayağa kaldırmak için bizimle işbirliği yapan herkesle beraber olmaya hazırız ve bu konuda da iddialıyız.
Bizler ekonomisi tarıma dayalı olan bir ilçeyiz. Ekonomimiz, nüfusumuzun yüzde doksanı tarımla uğraşır. Ekonomimizin yüzde doksanı tarıma dayalı. Hak ettiği değeri bulması için nasıl, ne yaparız diye her gün insanımız düşünürken bizler de bu yıl ilçemizde zeytin ve zeytinyağı rekoltesi bu yıl fazla. Birincisini düzenliyoruz. Mut Zeytin ve Zeytinyağı Festivali'ni yaparak, ürünümüzü tanıtarak, marka değerimizi tanıtarak ürünümüzü hak ettiği değere taşımak istiyoruz. Mut gerçekten coğrafyası zor bir ilçe. yüz altmış yedi tane, yüz iki tane resmi ama diğer yerleşim mecralarıyla beraber yüz altmış yedi tane yerleşim yeri olan bir memleket. Ben yüz altmış yedi tane yerleşim yeri olan bu memlekette, ilçemizde her taşın altından, yapılan her hizmetin altından bir isim daha var. Bizimle uyum içerisinde çalışan, bize sürekli destek veren Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e de mutlular olarak ben huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun başkanım.
Hayırlı işler olsun.
Razı olsun diyorum. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Sağ olasın, var olasın.